Başımıza ne geldiyse sizin gibi şekilci insanlar yüzünden geldi. Sıradaki haberimize bakalım. Bakın bu önemli bir haber. Milyonlarca emekliyi yakından ilgilendiren bir haber bu. Kamu ve özel bankaların emekli maaş promosyon miktarlarını güncellediklerini açıklamasıyla gözler bankaların emeklilere verdiği maaş promosyonlarına çevrildi. Bazı bankaların emekli maaşı banka promosyonlarıyla 27 bin liraya kadar ulaştı.
Bereket versin ne diyelim, bu vatan bizim.
Peki daha yüksek bir promosyona bankayı terk eder misin?
Etmem. Hakikaten etmem.
Bana iyi para veren olursa giderim. Parama bakarım.
Hem kamu hem de özel bankalar emeklileri bünyelerine katabilmek için farklı avantajlar sunmaya başladı. Promosyon rakamları da emeklilerin yüzünü güldürdü.
Bankalar arası promosyon çekişmesi arttı. Maaşını farklı bankaya taşıyacak emekliler için promosyon miktarı 27 bin liraya kadar çıktı.
En son 7,5 aldım ben. Ha, hepsi sıraya girdi.
Promosyon iyi yani.
Yok, gitmem başka bankaya.
Hangisi fazla verir, babamın oğlu değil hiçbiri. Hangisi fazla verirse oraya giderim.
Promosyondan emekli sandığı, SSK ve Bağkur emeklileri yararlanabiliyor. Banka değişikliği için başvurular E-Devlet üzerinden ve banka şubelerinden yapılıyor.
Veren kim ise biz ona gidiyoruz. Yani bu sene doluyor zaten. 3. yılım. Promosyona en fazla kim veriyorsa o bankaya giderim.
Herkes menfaatine bakıyor.
Emekli maaşını farklı bankaya geçirerek 12 bin ila 27 bin lira arasında olan promosyonu almak isteyen emeklilerin bankaya 3 yıllık taahhüt vermesi gerekiyor.